Renkli yeşim taşından yapılmış, yarı kıymetli bir taş. Bunlar kim efendim? İkinci Alexander ve karısı. Teknedeyken bahsettim, tekrar da otobüsteyken de bahsettim biraz. Kanlı Kilisenin olduğu yerinde el bombasının sayesinde öldürülen bir çar, ayaklarından yaralanan.
Öldürülen kişi.
Bu arada neden onu öldürüyorlar?
Sonra öyle.
O çok büyük bir reformcu. bin sekiz yüz altmış bir yılında önemli bir reform imzalıyor. E, tüm köylülere özgürlük veriyor. Yani köle sistemi kaldırılıyor. Sahibin yanında kalmak zorunda değil. Ama orada tabii ki yine de bu reformda biraz saçma var. Çünkü e, bunlar toprakları alamıyor kendileri. Çok zor kurallar var. Alamayınca herkes şehirlere akmaya başlıyor. Yani şehirler bir an içerisinde köylüler ile, işçiler ile doluyor. Özellikle Petersburg ve Moskova gibi büyük şehirler. Ama yine de halk seviyor o köle sistemini kaldırdığı için. Zaten çok büyük bir reformcu ikinci Alexander. Öldürülmeseydi e, herhalde ana yasayı imzalayacak. on dokuzuncu
Doğan
Hı.
yüzyılı için
şeyde mozoleleri hiç farklı değil mi birbirinden?
Adama bir, adamı
Farklı değil.
Hepsi aynı.
Aşağı yukarı aynı.
Ha, sonradan bence yapmışlar.
İtalya'dan getirmişler mermer işte. Ama bizim Afyon mermeri bundan daha kaliteli.
e, hatta şöyle oluyor.
Hayır.
Atlı arabayla geçiyor, kanlı kilisenin oradan geliyor.
Mozoleleri diyorum sonradan dizayn etmiş.
Tabii tabii.
Yani bundan mesela yüz yıl önce yapılıp da iki yüz yıl sonra, yüz yıl
Bir
Değil değil.
sonra
bomba atılır.
Yakın. Yani o
Herhangi bir şey olmuyor.
yakın tarihte.
şeyden sonra yapmışlar bunu.
Ama çar halkı merak etmeye başlıyor.
doksan birden sonra.
Yani iyi niyetli çünkü sürekli. Yani halka bir şey olmamış, bir bakayım falan.
Yan yana dizmişler böyle.
Burası onun
Hmm.
Aşağıda da bir mezar odası yapmışlardır.
security dediğimiz koruması hata yapıyor.
Ya hikaye işte. Bu şey devre doksan bir sosyalizm dağıtıldıktan sonra yapmışlar.
İnmesine izin veriyor. Adam inince ikinci bomba atılır. Tam ayaklarıyla, uçar ayakları yaralanıyor, çok fazla kan kaybediyor.
Hani Amerika'da
Kaçmak
Hmm.
tarih yaratmışlar ya.
gidene kadar ve üç gün sonra vefat ediyor. Birkaç gün içeri, birkaç ay içerisinde e,